Ne oldu lan Fener? Patladın mı? Yok şöyle yapacağım, yok böyle yapacağım. Asacağım, keseceğim, seni Kadıköy'e gömeceğim diyordun. Ne oldu? Aldın mı üçün birine? <laughs> Şampiyon mu olacaksınız? Dünya yıldızı hocanız mı var? Bize ne amına? <laughs> Of of. Yemin ediyorum yaşlandım ya. Vallahi billahi yaşlandım ya. Ne yaparsam yapayım olmuyor. Dünya yıldızı hoca getirdim, olmuyor. Dünya yıldızı oyuncular aldım, yine olmuyor. Ne yaparsam yapayım olmuyor. Kanka kusura bakma da sende biraz gerizekalılık var mı ya? Ya benim 5 attığım takımdan sen nasıl 3 yiyorsun ya kendi evinde? Bak ben bu kuştaşlık meselesini var ya biraz daha düşünmek istiyorum. Çünkü sen gitgide ördek olmaya başladın. Ördek mi? Ödlek, ödlek. Görmedin mi maçtan sonra sahaya çıkıp tekrar sevineceğiz diye kepenkleri indirdi bu manyak. Artık maçta nasıl korktuysa tekrar sahaya çıkmamıza bir yerleri yemedi. <laughs> Ah Ali Başkan'a. Her sene şunun diline bizi düşürüyorsun ya. Ne diyeyim ben sana? Öyle bir kadro kuracağız ki şampiyon olacak mı diye soramayacaksınız bile. Evet, soramayacağız bu senede. Çünkü olamayacağız şampiyon. Lan var ya adam gitti yine benim bir serimi bitirdi ya. 32 maçtır yenilmeyen beni yendi. Helal olsun. 20 milyon adam almışlar. Lan daha kalenin yerini bilmiyor ya. Bak 1 metre ya, kalenin önünde 1 metre önünde 7 metre kaleye topu oyuncuya nişanlıyor ya. Ya ben kafayı yiyeceğim ya. Sizin alacağınız oyuncuya tüküreyim ben ya. E adam var vezir eder, adam var rezil eder. Gördünüz değil mi Osimhen'i? Maşallah 40 yıllık Galatasaraylı gibi oynuyor. Yaptığı asiste ne diyorsunuz? Tak diye. Aldı at dedi golü. Tak diye. Tak diye. Aynı benim Rafa Silva gibi. Benim Rafa Silva da her hafta aldı at diyordu. Ama adamı biçe biçe orak gibi, zaten boyu da kısa. Hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey de yapamıyor. Rafa Silva'ya bu Messi'nin koruması gibi koruma bulmam lazım benim. Yoksa elimde avucumda Rafa Silva diye bir şey kalmayacak. <laughs> Benim de berabere kalmaktan içim dışıma çıktı. 5 maç 5 beraberlik ne ya? Neye amaçlıyoruz abi biz ya? 38 maç 38 puan mı? Böyle anca ligde kalırız biz. Belki onu da yapamayız. Ayrıca o VAR hakeminin de Allah cezasını versin. Kör baykuş golümü yedi. Ulan koskoca lig tarihinde ilk 5 maçında berabere kalan ikinci takım benim ya. Diğeri de 1979-80 sezonunda bizim komşu Zonguldakspor amına koyayım ya. 1979 nerede?
2024-2025 nerede ya? Vallahi var ya, yine olmayacak şeyler hep beni buluyor ya. Beni de buluyor, beni de. Ali Koç başkan olduğundan beri nerede saçma sapan şeyler var hep beni buluyor. Kadıköy'de derbi serilerinin hepsi bitti. 32 maçtır yenilmeyen ben yenildim, bitti. Fred'le Fenerbahçe yenilmiyor dediler. Yenildim, bitti. Ben de bittim. Biz sana boşuna gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray demiyoruz oğlum. Hayır o değil de maçtan sonra senin bu Mourinho açıklama yapmış. Bizden daha çok gol attıkları için kazandılar demiş. Buna ne diyorsun? Allah akıl fikir versin diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Ulan futbolun amacı nedir? Rakibinden fazla gol atıp kazanmak. Hayır, dünya çapında hoca olmasa gerçekten buna da artık diyeceğim ha. O yetmez gibi sevgili Acun Bey de maçtan sonra yaptığı açıklamada bu sadece bir maçtı. En-Nesyri evet bir şey yapmadı ama Osimhen bir şey mi yaptı gibi saçma sapan açıklamalar yaptı. Ya senin takımında Osimhen'in yaptığı şu asisti yapacak bir Allah'ın kulu yok. Ya böyle takım yönetilir ya. Süpermarket mi lan bura? Bakkal dükkanı mı lan? Fenerbahçe lan burası, Fenerbahçe. Kulüp böyle mi yönetilir ya? Takım yönetimi deyince Hasan Başkan'dan başkasını tanımam. Adam bir geldi geçen sene, takım A'dan Z'ye değişti. Bak biz geçen sene neydik, ne olduk ya, vallahi helal olsun. Adeta var ya eşekten inip ata bindik he. <laughs> Biz bu kafayla ne yapacağız? Ben de onu bilmiyorum. Aklıma geldikçe deli oluyorum ya. Ya bir maçta 3 sonuç vardır. Ama benim maçlarda tek sonuç var. O da beraberlik. Ya bu filozof ne oldu artık maçları çözemiyor. Yaşlandı mı artık, ne yaptı ya? Vallahi siz neye binersiniz bilmiyorum ama ben bir şeye nasıl binileceğini çok iyi biliyorum. Eşeğe köyde, Fener'e Kadıköy'de binilir. <laughs>